Evet, bu bölümde Maclaurin serisinin açılımı gör-, görüyorsunuz. Bu formülü MATLAB programına uyarlayacağım. Ee, burada x sayısı E sayısının hesaplanacak üssünü ve n sayısı ise açılımda kullanılması istenilen terim sayısını ifade etmektir. Yani birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim. Bu şekilde. Şimdi programımıza yazmaya başlayabiliriz. Sayfamızı açıyoruz. X eşittir input, parantez açtım, tırnak işareti, E sayısının kaçıncı üssü hesaplansın? E sayısının kaçıncı üssü hesaplansın? Soru işareti, yok, iki nokta üst üste boşluk bırakıyorum. Tırnak işareti, parantezi kapıyorum, noktalı virgül. Şimdi n input Maclaurin serisinde kaç terim kullanılsın? Evet, parantezi kapıyorum. Hı. Şimdi seri toplamı eşittir bir. Serinin ilk terim sayı, ilk terimin değeri bir olduğu için bir yazıyorum. Faktöriyel bir, çarpmada etkisiz eleman bir olduğu için bir yazıyorum. For döngüsü, boşluk bırakıyorum. İ döngü değişkeni eşittir bir başlangıç değerim n eksi bir faktöriyel eşittir faktöriyel yıldız çarpı yani i noktalı virgül. Seri toplamı Eşittir seri toplamı artı x üzeri i parantezi kapıyorum bölü faktöriyel parantezi kapattım. Noktalı virgül ve end. F print f. MATLAB'da tanımlı x fonksiyonu ile MATLAB'da tanımlı E X P fonksiyonu fonksiyonu ile tırnak işaretini kapıyorum. Hatta da boşluk bırakayım. Tamam. Parantezi kapattım. Noktalı virgül. Devamını getiriyorum. F print f hesaplanan E üzeri yüzde D. Bu x değerin yerine geçiyor. Eşittir diyorum. Yüzde G, bu da e, ln x'e eşit oluyor. N. Evet, şimdi sırayla bu virgülü de koyuyorum. Sırayla yazıyorum. X birinci değer. E X P E üzeri X yani ikinci değer. Parantezi kapattım. Noktalı virgül. F print f parantezi açtım. Tırnak işareti Maclaurin yöntemiyle yüzde D yani en değerin yerine geçiyor. Terim kullanılarak Buraya boş bırakayım. Kullanılarak noktalı virgül n anahtar kelimemiz. Evet. Ve son olarak son satırı yazıyorum. Fprintf hesaplanan e üzeri yüzde d eşittir yüzde g n tırnak işareti virgül x virgül seri toplamı toplamı parantezi kapattım, noktalı virgül. Şimdi serinin ilk teriminin değerinin her zaman bir olduğu bilindiği için çözüm içerisinde döngü değişkeninin bitiş değeri olarak girilen terim sayısının bir eksiği kullanılmıştır. Bu yüzden for döngüsünün her bir iterasyonunda n sayısının bir eksiği kadar terim için faktöriyel hesaplanmıştır. Şimdi programımızı çalıştırabiliriz. Kaydediyoruz. Bir saniye biz. Evet. Kaydettik. Biraz bekliyoruz. E sayısının kaçıncı üssü hesaplansın? bir diyorum. Enter. Maclaurin serisinde kaç terim kullanılsın? bir diyorum. Enter. MATLAB'da tanımlı E X P fonksiyonu ile hesaplanan e üzeri bir eşittir iki Maclaurin yöntemiyle bir terim kullanılarak hesaplanan E sayısı, evet, E sayısının kaçıncı üssü hesaplansın? bir diyorum. Kaç terim kullanılsın? Bu sefer iki diyorum. Bakın, e, n arttıkça fonksiyonun doğruluk değerinin de artacağına dikkat ediniz. Şöyle bakın.
Tekrar çalıştırıyorum. bir diyorum. beş terim olsun. Bakın değer daha da çok yaklaştı.